Saat on üçte Astsubayların özlük hakları ile ilgili yıllardır ısrarla sürdürdüğümüz taleplerimiz Milli Savunma Bakanlığı tarafından iki bin yirmi üç yılında kanun teklifi haline getirilmişti. Söz konusu kanun teklifini beş Nisan iki bin yirmi üç tarihinde Gazi Üniversitesi Kültür Merkezi'nde emeklilere yönelik olarak Çalışma ve Sosyal Güvenliği Bakanlığı tarafından düzenlenen iftar programında Sayın Cumhurbaşkanımıza arz ettim. Sayın Cumhurbaşkanımız genel seçim nedeniyle yeterli süre kalmadığı için iki bin yirmi üç genel seçimden sonra yasanın, yasanın çıkartılacağını ifade etmişlerdir. on bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinde Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz'ı ziyaretimizde arz ettiğimizde ise bu konudaki yasal düzenlemenin iki bin yirmi dört yerel seçimlerinden sonra yapılacağına dair söz vermişlerdir. on Şubat iki bin yirmi üç yirmi tarihinde on Şubat iki bin yirmi dört tarihinde AK Parti İzmir Milletvekili Sayın Mehmet Ali Çelebi, TEMAD Bayraklı Şubemizi ziyaretleri esnasında AK Parti Grup Başkanı Sayın Abdullah Güler ile yaptığı telefon görüşmesini sesli olarak tüm meslektaşlarımıza dinletmişlerdir. Bu görüşmede Sayın Güler, Milli Savunma Bakanlığı tarafından astsubaylara tazminat verilmesi hususunda hazırlanan teklifin yine en kısa sürede yasalaşacağına, yasalaşacağına dair söz vermişlerdir. Milli Savunma Bakanlığı tarafından hazırlanarak otuz bir Mart iki bin yirmi üç tarihinde AK Parti ve M H P Grup Başkan Vekilleri ve çok sayıda milletvekili tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na yasa teklifi olarak sunulan ve son yasama döneminde kadük kalan kanun teklifi geçtiğimiz günlerde yine Milli Savunma Bakanlığı tarafından hazırlanarak hükümet yetkilileri tarafından yeniden gündeme alınmış ve maalesef emekli astsubayların özlük ve taz özlük ve tazminat hakları ile ilgili maddeler Milli Savunma Bakanlığı'nın hazırladığı teklifte olmamasına, olmasına rağmen hükümet yetkililerince son anda torba kanun teklifinden çıkartılmıştır. Milli Savunma Bakanlığı tarafından hazırlanan ve önümüzdeki günlerde yeniden Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine gelecek olan torba kanun teklifinde emekli astsubaylarla ilgili tazminat maddelerinin Milli Savunma Bakanlığı'nın hazırladığı torba teklif teklifindeki haliyle yer almasını talep ediyoruz. Söz konusu özlük ve tazminat haklarımızla ilgili açıklama ve e- eylemlerimiz sonuç alıncaya kadar azim ve kararlılıkla Türkiye genelinde devam edecektir. Astsubayların hakkını lütfen veriniz. Astsubayların vatan sevdasıyla görevinin başında bugün hudutlarımızı bekleyen kahramanlarımızın haklarını veriniz.
Günlerdir, yıllardır söz veriliyor. Verilen sözlerin yerine getirilmesini istiyoruz.
Özellikle İstanbul e, mitinginde dikkatini çektiğim bir husus vardı. Bu özlük haklarının e, alınması sırasında Milli Savunma Bakanlığı'nın, Maliye Bakanlığı'nın gerekli gayreti göstermemesi ve sizin çığlıklarınıza, haklı çığlıklarınıza e, cevap vermemesi Türk Silahlı Kuvvetleri'nde de statüler arasında bir güven bulanımı yaratıyor. Dolayısıyla bunu her şeyi bırakın, sizin özlük haklarınızın verilmesi büyük bir zorunluluk. Bu çerçevede bu sorunun çözülmesi için de biz bundan sonra olduğu gibi Sayın Murat Bakan, Sayın Özgür Ceylan ve ben başta olmak üzere, Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere bu konuda gerekli desteğimizi size göstereceğiz. Daha önce yapılanlar, Sayın Murat Bakan'ın döneminde yapılanlar ve devam edenler, Özgür Ceylan'ın döneminde yapılan devam edenler, bundan sonraki gayretlerimizin, bundan sonraki desteğimizin teminatıdır. Ee, ben birleşe birleşe daha güçlü olunacağını bir kere daha tavsiye ediyorum ve Astsubay camiasının özellikle özlük hakları konusundaki haklı isteklerinin bir an önce Türk Silahlı Kuvvetleri'ni daha fazla yıpratmadan, personel politikasını zafiyete uğratmadan giderilmesini iktidardan, yürütmeden talep ediyorum.